Matmazel Hanım. Kardan adamın üstüne çıkalım bakalım.
Evet. İlk kar deneyimi Matmazel'in.
Kızım, bu da ne mi diyorsun? Kar mı yağmış kızım?
Çok üşümesin diye çok kısa öyle bir tanıması için
Gel gel. Sevdin mi karı?
video çekeceğiz.
Karı sevdin mi?
<laughs>
Yerde yürür mü ki acaba? Bakayım bir yere doğru falan. Buraları kayıp kaplanmış biraz.
Hmm.
Şuraya koyayım. Dur kızım. <laughs> Basmak istemiyor biliyor musun? <laughs> Diğer patisiyle çekti şeyin içine.
Ya annem. Tamam, üşür kaldır. Öyle bir tanısın diye zaten. Bir de bu hava ne kadar güzel olsa da diğer sokak hayvanları için aslında zor şartlar. O yüzden biraz e, besleme yapacağız. Tabii Matmazel'i önce eve bırakacağız. Öyle yapacağız.
Biraz sarıp sarmalayalım Matmazel'imiz. Üşüdün mü kızım?
Evet. Böyle pencereden bakıyordu bu yağan nedir diye. <laughs> Şimdi kendisi incelemiş olacak.
Hayret de bakıyor hala karlar havada düşüyor ya. İyi titremiyor, üşümüyor demek. Kızım. Hadi bay bay yap. Bay bay yap takipçilere, bay bay.
<laughs> Hadi bakalım. Matmazel'i bırakalım.
Matmazel'e bırakalım, bitiyor olay zaten.
Evet. Matmazel'i bıraktık. İstanbul'da hala kar yağıyor. Maşallah diyelim. O yüzden sokak hayvanları şu anda zor durumda. Balı besledim sabah. Onda bir sıkıntımız yok zaten. Ama diğer sokak hayvanları için tabii ki durumlar zor. Biraz otoparka mama bıraktık. Çünkü otoparkta da bulunuyorlar. En azından orası biraz daha sıcak o anlamda. Ee, tabii ki mutluyuz. Bir sıkıntı duymuyoruz açıkçası orada olmalarından. Zaten hamile kedimizi beslemiştik. Şimdi biraz dışarı çıkıp sokakta besleme yapalım. Evet, durum resmen bu. Ki yani şu an akşam üzeri olmasına, herkesin karların üzerinde tepişmesine rağmen buradaki yuvamızı ee, şey yapmıştık. Üstü bayağı karla kaplıydı. O karı sabah öteledik. Biraz mama koymuştuk. Mamayı yemişler.
Evet, hep poşetimiz vesairemiz, kaplarımız ıslandığı için tekrar böyle düz bir poşet yerleştiriyorum. Onun üzerine de mama koyacağım. Evet. Biraz daha koyalım, az oldu. Şöyle. Oradan gelip gelip yiyorlar. Birazdan yine biri çıkar. Yer. Arabanın altlarında da çok bulunuyorlar. Çok üzülüyorum. Evet. Bir kedi dostumuz. Yine çöpün kenarında. Ha? Sana mama vereyim mi? Korkma. Korkma, gel mama vereceğim, gel. Gel sana mama koyalım, gel. Gel mama koyayım. Şuradan. Gel. Gel bak, gel mama vereceğim, gel.
Ben kalabalık dedim aslında da gelin gelin size yapayım sadece.
Orada. Şöyle bir yere mama koyayım. Gel pis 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 pis. Bay bay. Gel bak gel. Koydum gel. Gel bak gel. Koydum. Ben biraz uzaklaşayım. Çok güzel bir kedi. Şu an başka insanlar da var. O yüzden çekiniyorlar. Gel pis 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 pis. Gel. Bak gel. Bak kokla gel. Gel bak gel. Gel mama gel. Gel mama gel. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel bak gel. Gel pis pis pis. Gel. Gel koydum gel. Oraya bıraktım. Birazdan yiyecek bence. Evet. Bitti. Burada yiyor şu an.
Arabaya kar gelmesin sakın.
Afiyet olsun.
Arabaya kar gelmesin.
Afiyet olsun. Tamam ye. Şimdi bir başka noktaya gidelim.
Evet, bu kırda karda kışta kıyamette yuvalarımızın birine gelmiş. Sen hamile misin? Gel buraya. Gel.
Hamile
Gel pis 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 pis. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel pis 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 pis.
Bak tabak da burada.
Gel. Gel pis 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 pis. Gel kızım gel.
Bak mama koydum, içine bırakıyorum.
Gel. Gel hayatım, o ürktü galiba.
Tamam mı?
Biz geri çekilelim.
Tamam, gidebilirsin.
Hadi git yuvaya, sen ye yemeğini. Tamam biz gittik. Biz gittik kızım. Hadi sana afiyet olsun.
Hamile sanırım.
Aferin maşallah. Aynen hamile hamile. Hadi bakalım afiyet olsun sana.
Evet, her yer bayağı kar olmasına rağmen o yuvayı en son taşıdığımız yer kar almıyor pek. Bu güzel bir şey tabii ki. Evet. Şu anda otoparka giriyorum. Sabah mama bırakmıştım. Bakayım yemişler mi? Evet. Otoparkta da bıraktığımız mamayı bu şekilde yiyorlar. Bir tanesi de gelmiş. Buralarda bir yerlere saklanıyorlar. Böyle sesleniyoruz. Çıkmıyorlarsa mama bırakıyoruz. Belli noktalara geliyorlar. Yani soğuk kış gününde yukarıda kalmaları bence daha zor. Dışarıda. En azından buraları böyle kullanıyor olabilmeleri bence gayet iyi.
Abi.
Evet. Şimdi gidelim. <laughs> İnsanlar kar oynuyor. Gidelim kedi evine. Haşlanmış tavuk ve birazcık da ekmek bırakalım.
Tavuk düştü mü?
Bakalım bakalım. Şuraya bırakalım. Yine önü biraz kar kaplamış. İçindeki mamayı yemişler mi acaba? Şurayı açayım.
Ne yapayım, video mu çekeyim?
Evet, açıyorum. Koyalım bence. Tamam. Şöyle koy. Geçen yemişlerdi.
Oha, arabalar gözükmüyor lan.
Evet. Hadi bakalım.
Oha, şaka gibi. <laughs> Ben bu kadar olduğunu yukarıdan bilmiyordum.
Böyle kapalı her yer. Hayvancıklara
Bizim arabalar yok oldu.
faydalı olsun.